Sıfırdan problemler kampımızdan bir soru. Bir çiftlikte yalnızca tavuk ve köpek olmak üzere toplam 128 tane hayvan vardır. Çiftlikteki hayvanların ayak sayısı 406 olduğuna göre toplam kaç tane tavuk vardır? Şimdi geldim diyorum ki hocam tavuğum varmış, köpeğim varmış. Dolayısıyla tavuk artı köpeğin toplamının 128 olduğunu biliyorsam ve benden tavuk istediğini biliyorsam tavuğa x derim, köpeğe y derim. Dolayısıyla x artı y'nin toplamı 128 ise x'i karşıya yolladığımda y eşittir 128 eksi x olur. Dolayısıyla y'yi sildim. 128 eksi x olarak düzelttim. Sonra tavukta 2 ayak olur, köpekte 4 ayak olur. Dolayısıyla ayak sayısını hayvan adedine çarparsam hocam 2x artı 4 çarpı 128 512, 4 çarpı eksi x eksi 4x eşittir bana ayak sayısını verecektir. Ayak sayısına da 406 dediğimiz için 406'ya eşitliyorum. Dolayısıyla hocam 512'yi karşıya yollayacak olursak eksi 2x eşittir. Ne olacak? Buradan eksi 106 oldu. Her tarafı eksi 2'ye bölersem x dediğim 53 olarak bulunmuş olacaktır. Sıfırdan Problemler kampının tamamına YT Matematik YouTube kanalına ulaşabilirsin. Kendine çok iyi bak, iyi çalışmalar.